Selam! Harika bir İstanbul gününden hepinize kucak dolusu selamlar, sevgiler canlarım. Nasılsınız? İyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Biz harikayız. Kanalıma hala abone değilseniz kanalıma abone olmayı, bildirim zilini açmayı unutmayın. Bugün karşınıza hangi bitkiyle çıktım? Bugün karşınıza harika bir çalı türü olan, harika çiçekler açan, yılın on iki ayı çiçeği hiç bitmeyen mükemmel güzel bir çiçekle çıktım karşınıza. Nedir bu? Begonvil. Begonvil çiçeğinin bakımı, köklendirmesi, nasıl köklendirilir? Ben bugün havai köklendirme yapacağım. Havai köklendirme de neymiş, ne değilmiş, bilgisi olan olmayan, diğer bitkilere de nasıl uygulanacağını bugün size göstereceğim, anlatacağım. Harika bir köklendirme çeşidi göstereceğim size. Begonvil bakımıyla ilgili ince püf noktalarıyla, detaylarıyla anlatacağım. Nasıl böyle sağlıklı ve böyle güzel çiçek açtığıyla ilgili çok değerli bilgiler vereceğim. Hazır mısınız? Hadi başlayalım. Begonvilim fuşya renginde ve gayet sağlıklı, güzel bir bitki. Bodur cinsi değil bu, uzayan cinsi. O yüzden çok uzadı, bayağı uzadı. Ben de ne yapacağım? Bu uzayan dalı sığmadığı için terasa şuradan köklendirme yapacağım. Size de onu göstereceğim. Havai köklendirme yöntemiyle köklendirme yapıp hem iki saksı begonvilim olacak hem de bu sığmayan bitki diğer dallarından daha da güzel gelişecek. Onu da nasıl yapacağız göstereceğim. Öncelikle şöyle gördüğünüz gibi bir tane pet şişem var benim. Pet şişeyi ortadan böyle enine boyuna yardım. Aynı şekilde altını da şu şekilde kestim, parçaladım. Havai köklendirmede bunlar çok işe yarıyor. Ben daha önce hoya köklendirdim bu şekilde. O yüzden tavsiye ederim nasıl yapıldığını anlatacağım şimdi size. Şöyle elime bir iplik topağı aldım. Elinizde kokopit falan varsa o şekilde de yapabilirsiniz. Ben şimdi toprak dökülmesin diye böyle bir iplik topağı koyacağım en altına. Şu şekilde geçiriyorum bakın. Şu dalı böyle çalı türlerinde bu havai köklendirme çok işe yarıyor. Hoya'da falan da denedim ben bunu. Çok güzel köklenme oldu.
Bu şekilde sıkıştırıyorum. Ve mekanizmamız hazır. İşlemi normal torfla yapabilirsiniz, kokopitle yapabilirsiniz. Bahçe toprağı bile olur. Yeter ki mekanizmayı güzel, düzgün bir şekilde yapın. Ve arada sırada sulamayı unutmayın. Bunu tamamen kapatıp sera usulü yapanlar da var. Ben onu denemediğim için şimdi bunu sadece denediğim yöntemi uyguluyorum. Size de gösteriyorum. Şimdi şu kestiğim şişenin altını üst kısma geçiriyorum. Bakın şu şekilde. Onu da dikine kesmiştim zaten. Altını da kestim. Ağzını küçültüyorum. Özellikle küçültüyorum. Bunun sebebi de etrafa toprak dökülmesin. Özel bir nedeni yok yani. Şu küçük kısımdan sulayabilirim ben bunu. Güzelce bantlıyorum. Dökülmeyecek, saçılmayacak şekilde. Bu havai köklendirme arkadaşlar. Yani havai köklendirme ne diye düşünürseniz bu olduğunu bilin. Ve birçok bitkide, özellikle çalı türlerinde, hoyada falan çok işe yarayan bir yöntem. İşlemimiz tamam. Şöyle mekanizmamızı gördüğünüz gibi yaptım. Gayet de güzel oldu. Şuradan sopaya da sabitledim. Şimdi şu küçük delikten hafiften su koyacağım. Bu şekilde su koyuyorum. Nemlenmesi için. Alttan dökülse de sorun değil. Saksının içine dökülüyor zaten. Maksat içerisi nemli olsun. Arada sırada ben bunu bu şekilde sulayacağım. Nemli kalması için. Ve işlemimiz tamam. Şimdi bugün ne yaptık? Bugün havai köklendirme yaptık. Begonvil ile ilgili. Bir de bu begonvil bakımıyla ilgili birazcık bilgi vereceğim size. Benim bu terasta duruyor. Terasımda duruyor. Ve yılın on iki ayı devamlı çiçekli. Bu ilk aldığımda kötü olmuştu. Sonra yaprakları dökülmüştü. Böyle çiçekleri, yaprakları dökülmüştü. Sadece çalısı kalmıştı. Sonra irtibatta olduğum bir ziraat mühendisine sordum, bu neden oldu, niye oldu gibisinden, yaprakları sararıp döküldü. Çünkü kloroz sorunu var dedi ve onunla ilgili şöyle bir vitamin gönderdi bana. Bu bir vitamin arkadaşlar. İz element eksikliğinden oluyormuş kloroz ve O vitamin eksik olduğu zaman bitkilerin yeşil yaprakları sararıp dökülüyormuş ve bir bitki zaman içerisinde ölüyormuş. Ben bunu vermeye başladıktan sonra on beş gün içerisinde hemen düzelmeye başladı. Yeşil yaprakları çıktı, sonra çiçek açmaya başladı. Gayet güzel gelişim sağladı ve birden büyümeye başladı. Eğer sizin de bitkileriniz sararıyorsa, yaprakları sararıp dökülüyorsa, böyle özellikle çalı türlerinin yaprakları dökülüyorsa mutlaka ama mutlaka bu izelement eksikliği vardır. Hani şimdi bu izelement eksikliği nedir, ne değildir? Çoğu insan şey diyor, işte dibine demir göm, düzelir gibisinden bir yaklaşımda bulunuyor. Ama dibine gömülen demir öyle hemen etki etmiyor. Yani çok uzun süre oksitlenmesi lazım falan filan. Bu tamamıyla bir kombinasyon. İçinde birkaç çeşit vitamin var, izelement var ve bunu bir litre suya bir çay kaşığı karıştırıp veriyorsun. Tamamen vitamin zaten. Bu ilaç falan değil, vitamin. Veriyorsun ve bitki düzelmeye başlıyor. Kloroz sorunundan kurtulmuş oluyor. Edinmenizi tavsiye ediyorum. Eğer ikliminiz uygunsa, kapalı balkonda durabiliyor. Hani iklimimiz, ikliminiz eğer çok soğuksa, bizim mesela İstanbul'da hava yani çok öyle çok aşırı soğuk da değil. Don olduğu günler oluyor. Benim kapalı terasta hiçbir şey olmuyor. Hiçbir sorun olmuyor. Özellikle tavsiye ettiğim bitki. Bu bitki üzerinde böcek barındırmayan, herhangi bir parazit barındırmayan nadir bitkilerden. O yüzden özellikle tavsiye ediyorum. Umarım sizin de işinize yarayacak bir video olmuştur. Bugün ne yaptık? Bugün harika bir bitkiden evinize neşe katacak çok güzel bir çalı grubu olan, müthiş güzellikte olan bir bitkiden konuştuk. Onun bakımıyla ilgili bilgi verdim. Kafanıza takılan herhangi bir şey varsa videonun altından yorumlardan bana sorabilirsiniz. Kanalıma abone olmayı, bildirim zilini açmayı unutmayın. Ailenize ve size sağlık diliyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.